Merhaba sevgili Özgür Oyuncu izleyenleri. Bugün sizler için Avataria'dan nasıl çok fazla yazı yazılır onu öğreteceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk önce Avataria'ya giriyoruz. Bu arada yeni bir e, metin belgesi açıyoruz. Sonra bunu ben de not defteriyle birlikte açmam gerekiyor, o yüzden. Şimdi oyunumuz açılsın. Açıldı arkadaşlar. Şimdi oyuna girdik mesela. Not defterine mesela sel selam yazacaksınız. Birkaç tane böyle yazın. Sonra bunları alın. Kopyalayın. Yine yapıştırın. Sonra bunları alın. Kopyalayın. Alta atın. Yapıştırın. Alın. Kopyalayın. Alta atın. Yapıştırın. Sonra şunu da alın. Sonra bunların hepsini alın. Kopyalaya basın arkadaşlar. Sonra mesela şuraya gelip yapıştıra basın. Evet, burada gördüğünüz gibi. Böyle bir sürü yazabilirsiniz. Yani herkesin dikkatini çekebilirsiniz. İstediğiniz şeyi de kolaylıkla yapabilirsiniz. Mesela sizler için dışarıda deneyeceğim bunu. Girdik. Bakın oluyor arkadaşlar. Ha, bu hile de böyle bir hile. Çok güzel bir hile. Yine kullanmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.